Şimdi Battlefield üç haritalarını seçelim. Değil mi? üçten başlayalım aç. Conquest Rush, Conquest Large olarak var. Hangisini açalım? Team Deathmatch, Free for All.
Conquest.
Conquest, Map Rotation dedim. Bak bu tarafa atabiliyorsun hacı. Mesela şunu atalım. iki bin kırk iki Orbital. Ah, Noşer kanalda atalım. Şöyle hatta iki defa Noşer kanal oldu. Şöyle birini silelim. Noşer'den başlıyor yaptık. Bu arada şurada bak bir işaret var. Ha, buradan sunucu adı falan filan. Bu şekilde yazıyoruz herhalde. Ha bak kurdum şu anda. Açıklama falan filan da yazabiliyoruz. Game mode detail dedim abi. Maksimum ada Oo canı falan filan düşürüp arttırabiliyoruz.
Hayır. O en fazla şey, can değil o.
Ne?
İnsan sayısı.
Ha, yüz yirmi sekiz ben de diyorum hayırdır.
Oyuncu sayısını belirliyorsun.
Evet evet. Evet.
Aynen.
Squad limit. Ee, squad limitini niye beş yapamıyoruz? Aynen.
İndirebiliyorsun ama arttıramıyorsun. Full'de çünkü bak.
Oyun süresi.
Onu değiştirmemişler abi.
Bak bak sade squad liderinde doğma. İstediğin yerde doğma vesaire vesaire. Bunları ayarlamışlar.
Aynen.
Bu nedir acı? Reinforcement remove.
Reinforcement Remove Turkey.
Şey, bu hani, eee, V bir falan attığımız olay vardı ya.
Hı hı.
Destek çağırdıklarımızı onun katsayısını arttırıyor. Mesela bir kişi öldürünce beş tane kill öldürmüş gibi puan verebilir.
beş yaparsam.
İstiyorsan ayarlayabiliyorsun orayı.
Ha, bu verdiği puan mı kişi sayısı mı?
beş yaparsan beş katı. Hayır, verdiği puanı katlıyor.
Ha tamam, bir, bir ise bir kardeşim.
bir katı, iki katı, üç katı gibi.
Öyle oyunu savaş alanına çevirmeye gerek yok ekstradan.
Ha, aynen.
Her taraf mermi yağacak zaten.
Mesela bak o s dur gitme, gitme.
Evet. Bekliyorum.
O sağdaki de mesela çoklu kullanmayı gösteriyor.
Yani aynı anda iki tane V bir gibi mi?
Mesela tank var. Ha, aynen, aynen o gibi. Ama burada çağıramıyorsun çünkü birde kalmış. ona kadar çıkartabilirim. Ben onu anladım yani.
Aynen. Yukarıya zaten es geçtik. İki takım için ayrı ayrı ayarlanabilmiyor. Burada zincir yapmış bak. Açabiliyorsun dur. Ayrı ayrı yapabiliyorsun.
A ha, tamam bölüyorum. Tabii, tabii. Mesela bak soldakini de ayrı ayrı yapabiliyorsun. Şeydeki maksimum şeyi. Aynen. Mesela bizim takıma yirmi kişi ver, karşıya ver yirmi beş kişi gibi gibi.
O olabilir aslında. Hani bazen tutup da B F beşte bizim takıma
Evet. <clears throat>
Değil mi?
dolduruyordu ya, bunun gibi bir şey olabilir.
Ha.
Şu speed'i hiçbir şekilde ellemeyeceğiz zaten.
Ha, yani.
O alışkanlıktan vazgeçtiğimiz sıçtın.
Tabii, tabii.
Friendly Fire'ı es geçtik.
Friendly fire.
Bu arada iki takım için gene ayrı ayrı ayarlanabiliyor.
Tabii.
Mesela bizim takıma verip ben arada Bercan abi vurabilirim.
Güzel bence.
Tabi bu bunu bilmeyecek. Gibi gibi. Bu nedir? Ekstrem
Ama uyanırsa Extreme Weather Event, ekstrem hava olayları.
hava. Ha yok. Geç abi.
Mesela hortum gelmeyecek.
Geç. Biz hava olayı istemiyoruz.
Ha, hemen off.
Headshot damage multiplier. Aynı fix. Fix abi.
Headshot damage. Eee, katsayısı aynen.
Tamam. Silah ve mermi düşsün. Adamın silahı düşmesin ya da ya.
İstiyorsan sade O zaman sadece ammo diyeceksin.
Drop ammo olsun abi. Ondan mı olsun?
Ya, ben silah alamayacağım yerden olmaz öyle. De geri değiştir.
Be- bence silah düşsün abi çünkü aynen.
Silah denesinler değil mi insanlar?
Tabii, tabii.
Zoom snap.
Aynen, aynen öyle.
Şimdi bu otomatik zaten de bu konsolda olan bir şey. Bilgisayarda ekstrem bir şekilde artısı yok bunun.
Eee, şey de zaten bak burası genel bir şey. Belki de şey için de yani konsol için de ayarlayabiliyorum buradan diye düşünüyorum.
Aynen muhtemelen. Çünkü şurada bir yerde değiştirebiliyorsun.
Aynen bak görüyor musun?
Bu bu manası yok.
Onu off yapalım abi çünkü
Manası yok.
Aynen.
aim assist, eee, kul
Bizim Cem gibi bir tane niye?
Olsun sen off yap yine de.
Bizim Cem gibi bir tane manyak gelirse elinde joystickle oynar.
Yo, sen off yap abi onu. <chuckles>
Cem'i konsoldan getirdim joystickle B F oyna diye bilgisayarda ben klavye mouse kullanamıyorum diye.
Ha, olan.
Global Damage Multiplier. Bunları bir de bıraktık. Her zamanki gibi olsun. Standardı bozarsan, kas hafızanı bozarsan bütün oyunlarda ağzına sıçarlar abi.
Ha, çarpanı. Ha, aynen.
Body shot damage bir fix. Bunu sniper serverları iki yapar. Tek atar. Aim assist gene aynı ya. Burada zaten acı bak şu işarette detayı yazıyor hepsinin. Bunları bırakıyoruz abi. Bunlar, bunlarlık bir işimiz yok. Oyunun ana halini biz bozmadan kendi sunucumuzu kurarız. Şimdi bu nedir? Man down type. Ölen evet.
Ha, bak. O nedir? Mesela adamı vurunca düşecek mi yoksa direkt mi ölecek yoksa, işte, medic mi gelecek? Onu belirliyorsun.
Ha. Aslında var ya böyle senaryo gibi bir tane server kurulup oynanabilir biliyor musun?
Şu anda
Senaryo tipinde yapılabilir.
E, yani şey gibi.
Yani düşen abi biri kaldırana kadar duracak.
Yo, yo, senaryo tipinden ziyade.
Ya da işte on dakika vereceksin, on dakika duracak gibi gibi. Turnuva tarzı
O zaman bir
Eee, şey de olabilir.
bu tip şeyler on versus on, sekiz versus sekiz yapılabilir bak.
tık olabilir ama abi. Evet.
Hani şeyde vardı, B F beşte vardı hatırlıyor musun? Airborne'un dördüncü şeyiydi. Eee, operasyonun dördüncü sekmesi oluyordu.
Ha, e, fa- şey şey Fijel'de oluyordu mesela. Ölen gidiyordu, alan daralıyordu. Onun gibi orijinal bir şey olabilir.
Aynen, aynen, aynen. Bir de aynen, aynen.
Prone neydi? Sürünmek. Bunu açtık. Bunlar fix. Fall damage.
Prone sürünmek.
Fall damage nedir?
Evet.
Düşme.
Düşme.
Düşme şeyi. Düşme hasarı.
Nasıl yani?
Onun katsayısı. Mesela yüksekten atlıyorsun, iki katı hasar verebilirsin istiyorsan.
Hmm. Soldier Health Regenerate.
Yüksekten atlayamasın mesela adam.
Bunlar açık abi. Adamın canı belli bir sürede belli miktara kadar dolsun fix. Bu an, şu an B F beşteki gibi.
<unintelligible> Aynen.
Kırmızı bir bar olacak. Kırmızı barı doldurabilir. Deploy süresi sabit kalsın abi.
Oranı.
Bunları hızlandırmanın bir manası yok. Yenilen takımda daha çabuk oyun biter. Yenen takımda zaten bir şey hissetmez. Daha fazla adam vurur. Yanlış mıyım? Yani bunun hızını arttırmanın herhangi bir
E, yani.
Doğru.
manası yoktur. Bu nedir? Sprint.
Onu çözemedim. Traversal ne hatırlamıyorum.
O, orası bizde de var.
Sprint koşmak.
O kadarı var.
Depar.
Şimdi bak controls bilmem ne. Burayı açtım. Burayı oku bakayım ne diyor.
<clears throat> Bir saniye.
Travers, traversal bu nedir abi?
Trover
Ha, e, ana aynı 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 aynen tamam.
Ha, şu hani silah kaldırıp da koşuyoruz ya.
Çift shift yapıyorsun bunda hacı.
O galiba.
Yeni özellik. Ben de diyorum Allah Allah.
Ha ha, ha ha.
Açık kalsın abi.
İstiyorsan açabilirsin bak kapatmışsın onu.
Yeni gelen bir özellik. Kapatmış mıyım? Hayır abi.
Kapatmış.
Aa dur dur kendi kapatmış.
Off diyor bak.
Delay multiplayer. Aynen çift shift yaptığında silah e,
Shift shift'le mi çalışıyor?
Aynen.
üstüne alıp koşmaya başlar. Aynen.
Warzone gibi düşün.
O güzel bir özellik. Artık yeni B F'nin yeni özelliği. Yeni oyunlarda da olur o. Kayma nasıl B F birde başlayıp devam etti değiştirilerek. Bunda da var. Aynen. Yeni özellik o. Buna alışacağız. Şimdi burası nedir? Bunlar şey araçların e, canları manları falan filanı. Canı dolar mı dolmaz mı?
Aynen. Vehicle falan falan filan.
Tamir olur mu olmaz mı? Burayı direkt geçiyorum. User Interface geldik.
Zaten, ımm, şey
Ha, H U D. H U D ekranı.
Evet.
Aynen.
Bence burayı da hiç elleme.
Aynen.
Direkt standart olsun.
Dur. üç D spot, ping target.
Bak. Soldier Weapon Modification Plugin diyor. Galiba onu açmak gerekecek. Eee, şeyde H'ye basıp da yapıyorduk ya.
Bakıyorum. Üstünde açıp açmayacağını kontrol eder.
O o.
Hmm. Silah özelliklerini açıyorsun. Ta, modifa, e, modifiye.
Aynen, aynen. Aç onu bence onu.
Tamam burayı da yaptık. Tüm ayarlara geldik şimdi.
Aynen, aynen onu.
P V E. Yok istemiyoruz bunu.
Dur bir bir tık bir tık geri gel.
Evet.
Bir tık geri gel.
Bu mu?
Bak sağda bak Ping Behavior diyor.
Tamam tamam bu bırak. üç D'de kalsın.
Aynen.
Adamın üzerinde kalacak işte. Spot.
Ha, tamam.
Yani e, üçteki dörtteki spot geri gelecek. Anlatabildim.
Anladım.
Bunda da yakın mesafeydi ya beşte. Şimdi bu P V'yi biz bunu bırakıyoruz abi. Bizim botla işimiz yok. Ama şöyle de bir şey yapabiliriz.
Aynen. O zaten yok. Zaten s
Beşer tane ya da işte onar tane bot at. dokuz, on diyelim. Server'a kimse yoksa on tane botla vuruştur. Sonuçta bu P V E puanı olacak.
Hımm, yani.
Şunu beş yapalım da abartmayalım. Sonuçta bot alacağız ya bot pusmaz herhalde.
Heh.
Hemen P V P. Server'ın amacı. Ya.
Hayır, o A I duracaktı.
No. Nedir abi bu?
Mı? Hatırlayamadım. Bir bak bir baksana onu.
E, Türkçe'ye çevirelim be. Tamam abi P V P olacak o zaman. Ya adam geldiğinde botu atacak, adamın yerini alacak işte. Değil mi?
Iıı, bilemedim hangisini seçmek gerekiyor.
Evet. Evet abi.
Botu atacak, onu alacak hacı. All difficult. Bu neymiş? Ha tamam bu bunu bırak abi.
Şeyin zorluğu.
Bu difficult.
Botun zorluğu. Dif zor olsun da adam öttürsün mü?
Abi siktir et ya. B F beştekini hatırlamıyor musun oğlum? M G ile headshot atıyordu.
Ya botun zorluğu tabii. Ha, <unintelligible> hem de ayakta.
Ha, oyundan düşürüyordu ipne. <laughs> Bak burayı ayarlayabiliyoruz eğer istersek. Ha, gene botlarla ilgili sanırım burası. Bakayım.
Aynen. Bot ekran.
Aynen.
Bırak bu sabit botu ne yaptılarsa o şekilde kalsın.
Botların şeyi, hareketleri.
Geldik Player versus Player'a. Aynen.
Takımlara.
iki bin kırk ikideki evet Irish mi lan o? Ee, abi B F, bak şu şuradaki Engineer karakteri adama bakar mısın bir?
Bence şeyler aynı olsun. Yani B F üçe B F üç.
Ne kadar lüzumsuz değil mi? Kadın karakter bildiğin Warzone'dan gibi değil mi?
En soldaki değil mi?
Evet.
Allah aşkına. Sağdaki de Battlefield üç. Hangisi daha çok Battlefield'a benziyor? Yani şu Amerikan kamuflajlı asker olmasa bittik ya.
E, tabii.
kırk iki versus üç diyelim. Ya da Bad Company B F üç.
Bad Company B F üç bence. Hem yakınlar birbirine.
Yapıştırdım o zaman. Şurada save olayımız var bu arada. Burayı bir save ettik. Karakterleri seçebiliyoruz.
He, karakterler.
Seçelim dayı. Bad Company Rus. Şimdi Rusların konuşmaları falan filan savaş alanında çok güzel. B F üçte. Bad Company'de o kadar değil.
Evet. <chuckles> Kesinlikle.
üçü Rus askeri yaparız. Bunu Amerikan askeri.
<clears throat>
Yo, değişecek zaten o. Mesela biri Amerikan'sa diğeri Rus olacak otomatik ya.
Tamam işte. Hayır hayır. Bunlar her zaman Rus'ta kalacak hacı. B F üç askerleri. Anladın? Sen yer değiştireceksin. Sen bir oraya geçeceksin, bir buraya geçeceksin.
Çünkü zaten bir takım bir bir takım Bad
Ha.
Aynen sabit.
Company, bir takım şey oluyor ya.
Silahlara geldik. A N doksan dörtler fix.
Sabit oluyor.
Abi Assault'lar dursun da.
Asutlar dursun. Bence hiç elleme yani.
Anasını satayım, A E K niye yok ya?
A E K gerçekten neden yok?
Bolt Action Sniper.
Onu <chuckles> ne akla hizmet koymamışlar?
İki tane seri sniper'a bir tane orta hızlı sniper koymuşlar bak. D M R, D M R olarak buradan bir garant var.
Ha, Garand'ı çıkart bence.
Niye abi? sekiz mermi.
Garand'ı çıkart bence D M R.
Öldürebiliyorsa öldürsün. Buradaki D M R'ler de var.
Bilmem.
Bu karbin burada sadece.
Ha, tamam onları da çıkart.
Mesela bizde karbin yok. Ama bunda var atıyorum.
Ha, o zaman karbinleri çıkart bence.
O kadar güçlü karbin ama bunlar pek karbin gibi değillerdi acaba.
Dengeli olsun.
Bildiğin Asos silahı gibilerdi, hatırlasana.
Ya bilmiyorum şimdi bu oyunda nasıl dengeli yaptılar.
Aynı bırakmıştır bu gerizekalılar. Ekstra bir ayar yapmazlar. Bak bunu böyle bırakalım.
<chuckles>
Makinelilere bakalım biz. M iki yüz kırk B. O abi bak şimdi bur- burada sıkıntı başlar ha.
Bunlar L M G.
Mesela mesela B F üçte neden P K P Peçenek yok yani?
Aynen öyle ya harbi. <clears throat> Metronun vazgeçilmezi peçenek.
Aynen öyle.
Makineleri de bıraktık. Pistoller. İkisinde de otomatik birer tane normal şeyler. Revolver, revolver. Niye Magnum yok canım benim?
Aynı zaten.
Ben headshot atıp geçmek istiyorum. Bununla orta mesafede vurmuyor. Ah asval.
Şamil Basayev'in silahı.
Asfalt.
<laughs> Yalnız bu taraf olduğu gibi doldurmuşlar her şeyi silahlarla.
Seri. Evet. Çok seri.
Thompson var burada ya. Şu shotgun'cığımı bir çıkartalım. Aynen. Buradaki shotgun'ları da çıkartalım. Shotgun'ımız yok abi. Neyleri?
Şu sidearm'ı da çıkart bence. En, en altta sidearm vardı ya, en altta gel. Ha.
Şu mu?
Onun ne işe yaradığını bilmiyoruz. En azından şimdilik dursun.
Kanka bu işte takip ya.
He.
O e, fragmanda adam uçağı bunu atıyor da R P G ile vuruyordu ya. Bu o.
E, bence sadece spot yapıyor bu.
Acı işte cihaza yapıştırdı ya.
Dart gun diyorum.
Ondan sonra roketle vurdu ya, o işte bu.
Bilemedim.
Ha, silah aynı silah zaten. Dursun, siktir et. Zaten bizde araç yani ne kadar olur bilmiyorum.
Ay.
Ya, ekipman abi bunları salacağız.
He, ekipmanlar.
Ekipman niye değiştirdi? Bakalım.
Onlar kalacak
Ama şöyle
Ha, zaten
abi.
de bir şey var.
şey değil.
Bunda çok fazla seçenek olabilir.
Mesela
Mesela bin dokuz yüz kırk iki miydi, kırk yedi miydi neyse işte. Onun askerini yaptığında ondaki silah sayısı, dürbün sayısı ayarlanmalı. Ha, bunda neredeyse kafa kafaya geliyor.
Tabii.
Bu o kadar önemli değil. Tam çeşit çok fazla ama hologramlar vesaireler hepsi fix aynı. Hah, bunlar. Silah ekstralar hacı.
Heh.
Alttan bomba atarı falanı filanı.
Direkt kapat bence.
Emin misin?
Evet, weapon diyor bak. Weapon kısmını kapat.
Weapon'lar aynen öyle.
Taktikler dursun da.
Şimdi de yukarıdakine bakalım. Bunda var mı? Ha, bunda da var.
Taktik var. Weapon.
Aynı mantıktaki şeyler.
Ha, aynen.
Taktikler, bipodlar var bunda. Onda taktikte neler var abi? Ee, ergo grip, cart curt dolmuştur.
Onda da bir pot falan vardı.
Aynen. Bunlar şimdi çok üstün kuracak. Üstünlük kuracaklar. Silahlar daha az sekecek sağ tarafta. Sola göre. Araçlara gelelim. Abi transport araçları durabilir. Şimdi helikopter. Bu var. Tamam, bunlar da iki tanesinden biri gidecek ama. Şu gitsin abi.
Heh. Aynen.
Atak helikopter gidecek çünkü bu tarafta yok.
Atak gitsin. Yok.
Bu da gitti abi.
Orada helikopter var.
Ya bu bizim amacımız tamamıyla piyade olacak abi.
O duracak.
Araç tankları da kapatıyorum. Bu da gitti.
Yani.
Jet gitti.
Abi bence tankları kapatma çünkü Conquest'te insanlar arayabilir yani.
Şimdi alacağımız maplar ama full piyade ile gidebilecek maplar. Mesela B F dörtte sunucuyu kuruyorduk.
Mesela Caspian Border falan ekledin.
Onları değiştiririz.
Caspian Border mesela tank tank map'i.
Onları sunucuları görmek için yaptım.
Ha, okey tamam.
Direkt Caspian Border falan filan yok. Atıyorum Noşer. Bir tanesi vardı. Şu hep helikopter kullanırlardı. Çatılarda gezdiğimiz adını unuttum mesela. Orada hep biz B F dörtteyken sunucuyu full piyade yapardık. Deli gibi maç dönerdi.
Patlayıcılar bak mesela.
Kanka şu cihazlar, sensör, bu. Bunlar dursun.
Aynen.
Bunlar dursun. Mayınlar.
Patlayıcılar.
Mayına yani safın biri alır, boş boşuna kullanır.
Anti tank mayın.
Claymore bunda var mı? Claymore bunda yoksa bunda da olmayacak abi.
C dörtler durabilir abi.
On
Atıyorlar zaten. Şimdi ha mortar. Sen gittin abi.
Mortar.
Sen de gittin, sen de gittin. Defibrilatör dursun. E O D bot dursun.
Defi.
Tamam, defibrilatör var.
Evet.
R P G dursun. Bu dursun. Igla var. Kardeş ne yapacaksın onu? Uçak yok. Ya dur dur pardon. Pardon. Helikopterden unuttuk.
Helikopter var.
Javelin. Bunlar artık almak kendi mantığına kalmış. Niye?
Bence Javelin'i kaldır orada. Çünkü güdümlü olacak adam spotlar vurdurur yani.
Doğru. Diğerine göre üstünlük kurar.
Tabii.
M altmış yedi Grenade.
Dur. Finish deme. Haritayı ayarlayacaktım.
Geri dönersek hepsini birden silebilir yalnız.
Silmez.
Aynen. Noşer kanalı koyduk. Bu Breakaway'i iyi hatırlıyorum. Piyade diye hatırlıyorum en azından. Ha şurası bak bak. Çok deli piyade savaşı dönüyor.
Mainfest. Orası nasıl acaba?
Manifest şey ya bildiğin. Full piyade. E, fragmanda operasyon yaptıkları yer. Ruslar ağzına sıçıyorlardı ya.
Aha.
Orbital'i alabilirsin abi. İnsanlar orbital oynamak isteyebilir.
Orbitali oynamak istemezler. Niye biliyor musun?
Ama o zaman şey gerekecek.
Beta'daki yerde piyade ile bir yerden bir yere koşarken üç gün vakit geçiyordu.
Ha şey yok zaten.
Ya W'nun arasında on kuruş sıkıştırıp mutfağa gidip geldiğimi biliyorum.
Şey bir de.
Gerçi şey değil mi? Ee, bu Bad Company ve B F üçte o zincir atlaması yok oradan oraya.
Tabi.
O da bir şey.
Tabii tabii yok. Hayır. Bir de şey etkisi yapmasın. Narvik etkisi yapmasın insanlarda.
Burayı finish dedik abi.
Evet.
Şimdi burası sunucu ayarlarımız. Koymuşuz da koymuşuz. Buraya yazabiliriz. Ne diyelim? Machina hatta Latin karakter kullanmayın. Ne diyorsun kardeş? Neyi mi beğenmedin? Şöyle yapalım. Save dedim. Bu neymiş?
Heh, kodu da paylaş.
Böyle kod olmaz oğlum.
E, kodu gönderiyor.
A Z S diye kod yapmış.
E, insan e, insanlarla paylaşacaksın işte. Oradan bulacak.
Kodu değiştirebilirsin abi muhtemelen.
Aynen aynen.
E, aynen.
Tamamdır, burayı save'ledik. Artık bu bizim sunucumuz oldu öyle mi? Finish dedim. Buraya atıyor zaten.
E, yani.
Duplicate. Şunu bir çıkart. Tamamdır. Bu kadar abi. Girecek olanları şu linki de koyalım.
Bir